Merhaba sevgili arkadaşlar, Baş Tacı Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizlere bugün yine tek sıradan oluşan incili güzel bir model yaptım arkadaşlar. Şu şekilde incimi ve ipimi aynı renk kullandım. Çok güzel ve hoş bir model oldu arkadaşlar. Umarım sizler de modelimi beğenirsiniz. Modelim şu şekilde arkadaşlar. Gerçekten çok hoş oldu. Böyle iğne oyası gibi de durdu aynı. Yapımı da kolay. Alt tığ battısını üç zincir ile yapmıştım. Sonrasında yine tığ battılarımızın üzerine tekrar tığ battısı yapılarak devam ediliyor. Aralarda ben motif aralarında onar tane tığ battısı atladım. Şimdi onları tekrardan başlayacağım arkadaşlar. Şu an dört tane olmuştu. Bunu ona tamamlıyorum. Hemen üç zincirimi çekip tekrar diğer tığ battısına geçiş yaptım. Kapattım. üç zincir çektim. Tığ battısından kapattım. Sıradakinden yine üç zincir çektim, kapattım. Dediğim gibi burayı ona tamamlayacağız. Evet. Eğer e, üst kısmında üçer zincirle biraz bol gibi olursa iki de çekebilirsiniz arkadaşlar zincirlerinizi. dokuz sonuncuyu yapıyorum. Evet. on tane tığ battısını arada atladım. Burada şimdi bir tane incimden kullanacağım. İncimi yuva olarak kullanacağım arkadaşlar bu alt kısımda. Şurada göstereyim. İncimizi sabitliyoruz. Bu şekilde kapattım. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane zincir çektim. Tekrar bir tane incimden atıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Burada dokuz tane zincir çektim. Çektiğim zincirimi şu incimin içindeki ilmekten kapatacağım. Şöyle içindeki boş ilmekten kapatıyorum arkadaşlar dokuz zincirimi. Bu şekilde kapattık. Yazmamızın şöyle ters kısmını çeviriyorum. Buradan bir, iki, üç, dördüncü tığ battısından burayı sabitledik. Şu şekilde ters kısmından sabitlemesini yaptım. bir, iki zincir çekip tekrar yazmamın düz kısmını çeviriyorum. Ve şu aradan arkadaşlar iki zincirimi kapattım. Tekrar iki zincir çektim. Kapattım. iki zincir çektim. Kapattım. iki zincir çektim. Kapattım. dokuz zincir ile yaptığımız yeri ikişer zincir ile dolduracağız arkadaşlar bu şekilde. Toplamda dört oldu. Yine iki zincir çektim, kapattım. beş, iki zincir çektim, kapattım. altı, iki zincir çektim.
Kapattım. yedi, iki zincir çektim, kapattım, sekiz. sekiz tane bu şekilde içini doldurduk. Yine iki zincir çekip dokuzuncuyu şu alttaki sekiz zincirimizin içinden kapatıyoruz. Sabitlemeyi yaptık. Bakın bu şekilde oldu. Şimdi burada bir tane zincir çekiyorum. Bir tane yine incimizden kullanacağız. İnciyi attım, sabitledim ve bir zincir daha çektim burada. Bir zincir, inciyi sabitledik ve tekrar bir zincir çektik. Tığımızın üzerine beş defa doluyorum. Doladıktan sonra şu alttaki incimizin içinden burayı yuva olarak kullanacaktık. Hemen içinden giriş yaptık. Bütün ilmeklerimi ikişer ikişer sıkı bir şekilde çekeceğim arkadaşlar. iki, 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 iki ve iki. Hepsini ikişer bir şekilde çektim. Burayı biraz sıkı çekersek şu görüntü daha iyi oluyor arkadaşlar. Bol olduğu zaman böyle biraz eğrilikler olabiliyor. Yaptık. Şimdi tekrar buraya dokuz tane zincir çekeceğim. beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz zincirimi çektim. Tekrar yazmamın ters kısmını çevirip burada en son iki zincir ile kapatma yapmıştık arkadaşlar. Alt kısımdaki yerimizi. Oranın içinden bu dokuz zincirimi sabitliyorum. Sabitlemeyi yaptık. iki tane zincirimi çekiyorum. Tekrar yazmamın düz kısmını çevirdik. dokuz zincirimizin içinden tekrar iki zincirimi kapattım. Tekrar iki zincir çektim, kapattım. iki oldu. iki zincir çektim, kapattım. üç. iki zincir çektim, kapattım. dört. iki zincir çektim, kapattım. beş. iki zincir çektim, kapattım. altı. iki zincir çektim, kapattım. yedi. iki zincir çektim, kapattım. sekiz. sekiz tane de buraya aynı şekilde işledik. Dokuzuncuyu yine iki zincir çekiyorum. Alttaki bu trabzanımızın içinden kapattım. İkinciyi de tamamlamış olduk arkadaşlar. Şimdi yine bir tane zincir çekiyorum. Bir tane incimizden aldık. İncimizi hemen sabitledik. Ve bir zincir çekip yine tığımızın üzerine beş kez doluyoruz. beş kez doladıktan sonra alt incimizin içindeki ilmeğimizden aldık yuvadan. Hepsini ikişer ikişer sıkı bir şekilde çekiyorum.
Bütün ilmekler bitene kadar iki ve iki. Yine ilmeklerimizi toparladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz zincirimi çektim. Tekrar yazmamın ters kısmını çevirip en son iki zincir ile kapattığımız bu alt kısımdan dokuz zincirimi sabitliyorum arkadaşlar. Evet. Kapattık. Yine iki zincir ile tekrar dönüş yapıp bu dokuz zincirimizin içine kapatıyoruz. İlkini yaptık. iki zincir çektim. Kapattık. iki oldu. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz taneyi yaptık. dokuzuncuyu yine iki zincir çekip şu alttaki trabzanımızın içinden kapattık. Evet, üçüncüyü de yaptık. Tekrar bir tane zincir çekiyorum. Bir tane incimizden aldık. İncimizi sabitleyip yine bir tane zincir ile tığımızın üzerine beş kez doluyoruz. Alttaki incili yuvamızın içinden kapattık. İkişer ikişer bütün ilmeklerimiz bitene kadar hepsini toparlıyoruz. Ve iki. Yine dokuz zincir. Yazmamın ters kısmından çevirip en son iki zincir ile kapattığımız şu yerimizden dokuz zincirimizi kapattık. Hemen iki zincir çekip buradaki yuvamızdan sık iğnelerimizi yapmaya devam ediyoruz. iki zincir çektik, kapattık, bir oldu, iki oldu, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane yaptık. Dokuzuncuyu yine trabzanımızın arasından kapattık. Şimdi sonuncuyu yapacağız arkadaşlar. Yine bir tane zincir çektim. İncimizden yine bir tane aldık. İncimizin sabitlemesini yapıp bir de zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. beş kez dolayıp bu alt kısımdaki incili yuvamızın içinden kapatıp ikişer ikişer bütün ilmeklerimizi yine toparlayarak bitiriyoruz.
Evet. Şimdi yine dokuz zincir. dokuz zincirimi çektim. Hemen yine tersini çevirip şu son iki zincir ile yaptığımız yerden dokuz zincirimi kapattım. iki zincirimi çekiyorum. Çevirdik. Hemen bu dokuz zincir ile yaptığımız yuvanın içinden kapatıyoruz. iki zincir çektik. Kapattık. iki oldu. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane yaptık. dokuzuncu yine iki zincir ile bu alttaki trabzanımızın içinden sabitledik arkadaşlar. Bakın modelimiz tamamlandı. Bir tane zincir çekip buradan sayıyorum. bir, iki, üç. Üçüncü tığ battısından sabitledim. Devamında yine üç zincir çektim, kapattım. üç zincir çektim, kapattım. Toplamda on tane tığ battısını tamamladıktan sonra yine modelimiz aynı bu şekliyle devam edecek arkadaşlar. Evet, bakın. Gerçekten çok hoş oldu. Aynı renk inciyle de çok tatlı ve yakıştı birbirine. Modelim bu şekildeydi arkadaşlar. Bakın şöyle tamamını göstereceğim. Çok hoş oldu. Evet. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Modellerimin yakın çekim resimlerini Instagram hesabım Baş Tacı Oyalar'dan da görebilirsiniz. Evet, beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.